Bugün hem son dersim artık. Evet, biraz buna belki üzüleceksiniz ama kim bilir, kim bilir yarına çıkacağımızı. Belki köylü amcanın dediği gibi yarın tası gün omuzunuzda hocanızı kabre götüreceksiniz. Dünya ayrılıklar dünyası muhterem müminler. Ya vuslatı da, süruru da, neşesi de böyle bir gün sona erecek. Ama Mevlamız ömrümüze bereket ihsan buyursun, amelimize bereket ihsan buyursun, konuşmalarımıza bereket ihsan buyursun, gönüller ve ruhlarda tesirini ilâ kıyâmis sa'a daim kılsın. Latife olarak söylüyorum muhterem Müslümanlar. Hamd ediyorum Rabbime. Hollandalar, Almanyalar, Belçikalar, İsviçreler, Viyanalar. Ayak izlerimiz atımızın nal izleriyle dolu ve milyonla bantlar var. Kabe'nin karşısından Resulullah'ın huzuru Medine'mize varıncaya kadar. Muhterem müminler, hani latifeye de ihtiyaç var. Mekke-i Mükerreme'de bundan 3 sene evvel sabah namazında Haram-ı Şerif'ten çıktım. Mesafi de şöyle bulunduğumuz yerimiz. Cihat Oteli'ne doğru gelirken arkadan bir delikanlıyı tanıdığım bir kimseye benzettim. Maşallah, arkasından böyle diyorum, daha kendi yüzünü görmedim. Maşallah, maşallah, genç adamın erkenden kalkıp haram-ı ilahiye gelişi tebrik gerektirir maşallahı 10 defa söyledim belki. Delikanlı döndü ki meğer o tanıdığım kişi değilmiş, benzetmişim. Yavrucağızım kusura bakma dedim. Seni bir delikanlı tanıdığıma benzettim dedim. Ama sen de benim zaten manevi evladımsın dedim. Hocam tanıyabilir miyim dedi. De ben eski Konya müftüsü Tahir Büyükkörükçü Hoca deyince, o hocam dedi, belki ben de 20 bantınız var senelerdir, şu hocamın sesini duydum bir de kendisini görsem diye dua ederdim. Allahu Zülcelal'in şu lütfettiği vesileye bakın dedi.
Muhterem müminler, Kabe'nin karşısında böyle, Resulullah'ın huzurunda böyle, ta Amerika'da dostlar KOM TV'den video kaseti götürmüşler, orada dinliyorlar. Hollanda'da delikanlılar toplantılarında Konya'daki derslerimizi dinliyorlar. Bir pehlivan, muhterem müminler, bir pehlivan seneler evvel, hocam dedi dersi kasete aldım dedi, Moskova'da güreşimiz var dedi, dersinizi Moskova'da dinleteceğim inşallah dedi. Bunu şunun için söyledim. Ölmeyeceğim inşallah. Müslümanlar, aziz kardeşlerim, ölmeyeceğim inşallah. Milyonla ve milyonla bant sabahı haşre kadar sohbetlerde dinlenecek ve sadakayı cariye, hasene-i cariye olarak bunların nuru pır pır kabrime gelmeye devam edecek. Bu bakımdan bayağı gönlümde bir rahatlık ve huzur var inşallah.